İhtiyar adam her gün boynuna taktığı kalın sopanın her iki tarafına taktığı testilerle evine su taşırmış. Bu testilerden birinin yan tarafında bir çatlak var. Eve varıncaya kadar o testideki suyun yarısı damlaya damlaya dökülürmüş. Diğer testi ise kusursuz. Yani adam suyu taşımaya başladığında iki testi olan su eve vardığında bir buçuk testi olarak kalırmış. Tabii ki kusursuz testi vazifesini mükemmel yaptığı için acayip derecede gururlanıyormuş. Kusurlu testi de çok utanıyor ve üzülüyormuş bu durumdan. İki yıl sonra çatlak testi yaşlı adama demiş ki, kendimden utanıyorum. Sırtımdaki çatlak sebebiyle eve gidene kadar suların yarısı dökülüyor. Adam gülümseyerek testiye demiş ki, hey sen görmedin mi hiç? Yolun senin tarafında olan kısmı çiçeklerle dolu. Fakat diğer testinin tarafında hiçbir şey yok. Ben başından beri senin çatlağını, yani kusurunu biliyorum. O yüzden senin tarafına çiçek tohumları ektim. Ve her gün ben o yolda su taşırken onları suladım. İki senedir o güzel çiçekleri toplayıp evdeki masamı şereflendiriyorum. Eğer senin o çatlağın olmasaydı evime böyle güzellik ve zarafet veremeyecektim. İşte sen de zaman zaman kusurlarından böyle mutsuzluklar yaşıyor ya da utanç duyuyorsan lütfen bunu yapma. Zaman zaman senin kusur olarak gördüğün herhangi bir özelliğin etrafına hiç farkına varamadığın güzellikler katabilir.